Peki reflü ile su içme şeklimizin bir bağlantısı var mıdır?
Var. Mekanik bir bağlantı var her şeyden önce.
Nedir bu?
Yani reflü neydi? Midemizdeki asitli muhtevanın yukarıya doğru mide ile yemek borusunu birleştiren kapağın bozulması nedeniyle geriye kaçması. Bu geriye kaçma işini, yukarıya doğru çıkma işini su içtiğiniz zaman aşağıya doğru içtiğiniz için mekanik olarak itersiniz. Yani siz burada eğer geriye doğru gelen bir şey varsa onun üzerine bir su fışkırtırsanız o geri gider. Onun gibi düşünün, hortum sıktık gibi düşünün. Onun için biz yudum yudum su için diyoruz, lıkır lıkır su içmeyin diyoruz.
Nasıl içmeli? Yudum yudum.
Yudum yudum. Yani hele hele reflünüz varsa mümkün olduğu ölçüde gün boyunca yudum yudum su içerseniz o reflünün boğazınıza gelmesi, boğaz reflüsü yapıp sesinizi kısması, sesinizi çatallaştırması, gece boyunca sizi öksürtmesi probleminden uzak kalırsınız. Ama bunu reflüyü sadece su içerek de önleyebilir miyiz derseniz evet, bazen mümkün olmaz. İlaç gerekebilir.
Evet. Peki menopoz dönemiyle ilgili konuşacak olursak diz eklemimizdeki sıvı kaybını korumak için ne yapmamız gerekiyor? Bu da çok büyük bir sıkıntı çünkü.
Şimdi yaşlandıkça diz eklemi sıvısı kaybolur. Bu doğal. Yani saçımız buruşuyor, dökülüyor, cildimiz buruşuyor.
Evet.
Eklemin içindeki sinovya da buruşuyor, inceliyor. Suyu yapan sinovya dediğimiz zar. Yani eklemin iç yüzeyini kaplayan bir incecik zar var. Sinovya, o zar su emip su bırakıyor, su emip su bırakıyor.
Doğal olarak.
Tabii bir sistematiği var onun. O eklemin yağlanmasını sağlayan, hareketini sağlayan ve eklem yüzeylerinin birbirine sürterek kıkırdak kaybını, kıkırdak zayiatını minimuma indiren bir süreç. Eklemdeki sıvı azaldığı zaman eklem kıkırdakları, eklem yüzeyleri birbirine daha çok sürtmeye başlıyor. Bu hem ağrıya yol açıyor hem hareket kısıtlılığına yol açıyor. Bu nedenle eklem sıvı kaybını yaşlanma sürecinde takip etmekte fayda var. Doğru.
Hı hı.
Eklem sıvı kaybını azaltmak için yapacağımız en önemli şey muhakkak ki öncelikle egzersiz.
Ne yapmak gerekiyor?
Ne kadar çok egzersiz yaparsanız o kadar çok eklem sıvı üretiyor. Dolayısıyla genç yaşta başlamak.
Ne tür bir egzersiz yapmayı öneriyorsunuz?
Herhangi bir egzersiz, kalkıp yürüyün. Yani çoğu, ne der yaşlılar çoğu zaman bize? Hocam sabahleyin sabah tutukluyla kalkıyorum.
Evet.
Birkaç adım attıktan sonra eklemlerim yumuşuyor. Evet, adım atmanız lazım. Yapacağınız şey o. Yani hareket etmeniz lazım. Esneme hareketleri yapmanız lazım. Güne başlarken mutlaka kediler bile esniyor.
Değil mi? Bir rutin oluşturmak lazım.
Ama biz nedense bu kediler kadar olamıyoruz bazen. Esnemeyi unutuyoruz. Emin olun öyle. Yani esnemeyle güne başlamak, eklemleri esneterek güne başlamak, iterek, yumuşatarak, çömelerek, kalkarak, sağa sola hareket ettirerek güne başlamak, başlı başına bir eklem sıvısı oluşturucusu ve kas yumuşatıcısı fonksiyon. Bunun dışında tabii hyaluronik asit azalması kayganlığını azaltıyor. Onun için dizinize sizin horoz bir iğnesi dedikleri o hyaluronik asit içeren iğneden yapmak durumunda kalıyorlar. Orada Eklemin daha fazla glikozaminoglikan üretmesi ve tamir etmesi için belki glikozaminoglikan dediğimiz GAG, GAG desteği olarak kondroitin sülfatı veya glikozamin sülfatı kullanabiliriz. Ya da yumurta kabuğu kolajeni dediğimiz tip 2 kolajeni, spesifik bir kolajendir. Yumurta kabuğunun içindeki zardan elde edilen tip 2 kolajeni kullanabiliriz. O da eklem sıvısının korunmasında işe yarayabilir.
Evet. Peki ağrıları azaltan doğal takviyeler var mı?
Var tabii, yani her ağrı için mutlaka ağrı kesici gerekmiyor.
Evet. Çünkü çok ilaç alıyoruz bu sefer.
Gerçekten ağrı kesiciler kadar, evet, çok ağrı kesiciler kadar etkili olan takviyeler var. Mesela bunlardan bir tanesi magnezyum, böyle bir takviye.
Nedir bunlar?
Magnezyum ağrı kesici bir mineral. Kas ağrılarınıza çok iyi gelir magnezyum. Hatta periferik nöropatiniz varsa sinir ağrılarına çok iyi gelir. Kramp ağrılarına çok iyi gelir.
Hangisini almak gerekir?
Kas ağrılarında daha çok magnezyum malat.
Malat.
Eğer kas krampları varsa magnezyum sitrat. O daha iyi. Keza alfa lipoik asit diye sık sık gündeme getirdiğimiz bir tioktik asit diğer adıyla bir antioksidan var. O antioksidanın kas sinir kavşağında, sinirlerin dışındaki kılıfların onarılmasında, bilhassa şeker hastalarında gördüğümüz o ayak ağrıları, gece ağrılarının tedavisi çok kullanırız. Günde 600 mg veririz. Gerçekten ciddi ölçüde o diyabetik nöropatiye bağlı gece ağrıları, gece yanmaları, gece krampları tioktik asitle ilaçsız düzelebiliyor. Başka ne olabilir? Mesela benfotiamin bir B vitamini türevi, bir işlemden geçirilmiş B vitamini türevi benfotiamin. Benfotiamin de bir ağrı kesici diyabetlerde işe yarayabilir. Biraz önce söylediğim glukozamin yine eklem ağrılarında, glukozamin kondroitin kombinasyonu yine eklem ağrılarında işe yarıyor. Biraz daha ileri gidelim. Mesela zencefil. Zencefil migren tipi ağrılarda işe yarıyor, mide ağrılarında işe yarıyor. Zencefille magnezyum dostluğu migren ağrılarında ağrıyı çok hafifletir. Hatta ağrı nöbetlerinin sıklığını azaltır. Yani her gün günde 200 mg sabah, 200 mg akşam magnezyum malat alın.
Malat, evet.
Başlarınız hep ağrırsa, migren gibi bir şikayetiniz varsa ve her gün bir su bardağı suya bir çay kaşığı kadar toz zencefil koyup aç karnı sabah, öğlen, akşam için İyi ki o programı seyretmişim dersiniz bir süre sonra.
Sıcak su mu, soğuk su mu?
Suyun sıcak soğuk olması bir önemi yok.
Ne güzel.
Ilık suları rahatlıkla içebilirsiniz.
Önemi yok.
Yani zencefil magnezyum kombinasyonunda bir ağrı kesici gibi kullanabilirsiniz.
Evet. Peki bu kullanılan şeker hapları böbrek iltihabı yapar mı?
Şeker hapları böbrek iltihabı yapmaz ama şeker haplarından bazıları böbrekten şeker atmayı kolaylaştırıyor. Yeni nesil şeker ilaçlarında bu çok yaygın kullanıyoruz ve de çok büyük faydalarını görüyoruz. Yani böbreğin Şeker eşiğini düşürüyor aşağıya. Eşik aşağıya düşünce çok kolay şeker idrarla atılabiliyor. Dolayısıyla şeker daha kolay ayarlanıyor.
Atılabilir.
Ama o şeker idrarla atılırken mesane bol şekerli idrarla, idrar yolları bol şekerli idrarla dolunca bakterilere gün doğabiliyor. Çünkü şekerle bakteri besleniyor. Dolayısıyla bu tip hapları kullananlarda idrar yolu iltihaplarının sıklaşması ihtimali var. Ben şeker hastasıyım, doktorum yeni bir ilaç yazdı. Ondan bu yana hep idrar yolu iltihabı geçirmeye başladım diyorsanız doğrudur.
Evet.
O ilaçlardan birini kullanıp kullanmadığınızda bir bakmanızda ya da baktırmanızda fayda var.
Evet, o da enteresan bir etkiymiş hakikaten. Peki, sarımsak ve soğan gibi gıdaları tüketmenin hafızayı güçlendirme konusunda bir etkisi var mıdır?
Çok özel bir etkisi olduğu kanaatinde değilim. Yani sarımsakta, soğanda ortak bence öncelikle kuersetin var. Kuersetin bir zombi hücrelere karşı ilaç olarak kullandığımız doğal bir madde. Yani biraz önce bahsettiğim o iltihaplandıran, ama şöyle bakabilirsiniz.
Evet.
Beyin yaşlanması da bir inflammaging, yani inflamasyona bağlı yaşlanma.
Evet.
Yani iltihaplanmaya bağlı yaşlanma bizim beyin yaşlanmamızı hızlandırıyor. O zaman ben çok soğan, sarımsak yersem, çok kuersetin kazanırsam biraz beyin yaşlanmamı yavaşlatabilir miyim? Tabii yavaşlatabilirsiniz. Böyle bakarsak bir anlamı var.
Türk halkının ağız ve diş sağlığı konusunda karnesi biraz zayıf gözüküyor. Siz bu konuyla ilgili ne söylersiniz?
Biraz değil, çok zayıf.
Bir kere diş fırçalama alışkanlığımız ne durumda?
Çok zayıf.
Ben Maya'ya kazandırmak için çok çaba sarf ediyorum, saat kuruyorum falan ama ne yapmak lazım yani?
Peşini bırakma. Peşini bırakma. Bir başka programda fırsat bulursak editörümüzün de kulağına bir kaçıralım. Bir ağız mikrobiyomu konusunu konuşalım. Son zamanlarda bağırsak mikrobiyotası, probiyotik desteği, bağırsak probiyotik dengesinin bozulması kadar, bağırsak mikrobiyomunun bozulması, yani bağırsak disbiyozisi kadar ağız mikrobiyomunun bozulmasının da önemli olduğunu öğrendik. Diş etlerimizdeki bazı mikropların burnumuzdan beynimize ulaşıp Alzheimer yapabileceği bilgisini çok daha önce bir programda ben söylemiştim. Yani ağız içi sağlık bizim genel bağışıklığımız kadar genel sağlığımızı da etkiliyor. Diş etimizdeki bir iltihap, kalp damarımızdaki iltihabın davetçisi ya da böbrek iltihabının davetçisi olabiliyor. Dolayısıyla bizim diş meselesini sadece çiğneyen bir uzuv olmaktan çıkarıp bizim midemize en azından verdiğimiz değer kadar değer vermemiz ve özen göstermemiz gereken bir uzuv olduğunu, ağız sağlığımızı düşünmemiz lazım. Diş eti sağlığı, dişin kökünün sağlığı, kendisinin sağlığı, dişteki iltihaplanmalar ve diş arasında birikebilecek olan mikroplanmalar dışında Çoğu yanlışlarımız nedeniyle Nefise Hanım biz ağzımızdaki mikropları maalesef yok ediyoruz. O kullandığımız gargaralarla, lüzumsuz gargaralarla çoğu onların tabii ağızda bakteri bırakmıyor.
Değil mi? Onda sanki temizleniyor gibi. Bir de mentollü falan.
İki, kullandığımız yanlış diş fırçalarıyla diş etlerimizi zedeliyoruz. Ne bileyim, dişimizi fırçalamadığımız için. Marifet hiçbir zaman diş macunlarında değil, bunu unutmayın. Diş macunları işin bir nevi davetkarı. Zaten daha çok davet etsin diye işine köpürtücü ve ne bileyim mentol, ıvır zıvır bazı keyif verici şeyler koyuyorlar. Bence iyi de diyorlar. Çocuklar daha çok heveslenirler biraz köpük oyunu nedeniyle ama esası dişi fırçalamak, diş etlerini temizlemek, diş ve diş etleri arasında biriken mikroplara engel olmak ve sadece diş fırçalamak da değil, diş ipi kullanarak aralıklarını çok iyi temizlemeniz lazım.
İpi. Ben her gün kullanıyorum.
Ve her gün yatmadan önce bizi bugünün en önemli başlıklarından biri olsun bence, yüz temizliği kadar ağız temizliği.
Çok önemli.
Ben maalesef çoğu hastamda boğazına bakmam gerektiği zaman görüyorum çok kötü ağız hijyeni var. Çok güzel cildi var ama cildine gösterdiği saygıyı, sevgiyi, ihtimamı pek çok hanımın, pek çok beyin ağzına göstermediğini görüp üzülüyorum. Dolayısıyla akşamleyin ağız temizliğinizi, yüz temizliğinizi yapmadan yatağa sakın girmeyin. Makyajlarınızı temizleyin. Makyaj yapmıyorsanız bile günün pisliklerinden elinizi, yüzünüzü yıkayıp ama bir de ağzınızı, dişinizi fırçalayıp yatağınıza öyle girin. Rica ediyorum, bu çok önemli bir ayrıntı ve yılda en az bir kez, mümkünse iki kez bir diş hekimi ziyaretini rutin hale getirin. Çünkü vücudumuzun temel korunma barajı ağız, burun ve yine vücudumuzun temel gıda giriş aracı, madde giriş aracı yine ağzımız ve burnumuz.
Her tiroid nodülü olan ameliyat olmalı mı?
Hayır, hayır. Yani Türkiye'de tiroid nodülü meselesi inşallah önümüzdeki dönemde daha da azalacak ama özellikle benim asistanlığımın geçtiği ilk hekimlik yıllarım 70-80'li yıllarda her iki kadından birinde nodül vardı.
Neden? Evet.
Çünkü Türkiye iyot açlığı çeken bir ülke. Bu iyot açlığı nedeniyle tiroid bezi büyümesi, yani guatr ve büyüyen tiroid bezinde nodüllerin oluşması beklenen bir sonuç. Ama bir tiroid cerrahisi hevesi vardı o zaman Türkiye'de. Bir şekilde tiroid nodülleri görüldüğü yerde vurulması gereken bir katil muamelesi görüp ameliyat ediliyordu. Yanlış. Ben buradan size duyurayım. Rahmetli Süleyman Demirel'in boynunda 20'den fazla tiroid nodülü vardı ve yaklaşık 30 yıl o nodüllerle beraber yaşadı, yaşlandı ve rahmete kavuştu. Hiçbir şey de olmadı. Yani bir nodülün kanserleşme ihtimali tek nodülde bile çok düşüktür. Çoklu nodülde çok daha düşüktür. Ama tiroid nodülü eğer kanserleşme eğilimindeyse tabii ki ameliyat edilecek, çıkarılacak, atılacak. Eğer bir tiroid nodülü ilaçlarla durdurulamayacak şekilde aşırı hormon üretiyorsa tabii ki baskılanıp çıkarılıp bir kenara konacak. Ama hangi tiroid nodülünün ne zaman ameliyat edileceği konusunu da siz gittiğiniz tek bir doktora bırakmayın. Hep aynı şeyi söylüyorum. Ağzınızdan bir diş çektireceğiniz zaman bile second opinion, ikinci fikir alın.
Bu ağzınızdan diş çekmeye kalkan, boynunuzdaki nodülü almaya kalkan doktorun kötü niyetinden asla gelmez. Ama tababette 2 kere 2 4 etmez.
Evet, hemen ameliyata girmeyelim.
Girmeyin. 2 kere 2 4 etmez. 2 kere 2 5 de eder, 3 de eder. Neden? Biraz önce program başında söyledim. Tababette hikmet konusu, yani karar konusu hekime göre değişir. Nasıl aynı suça farklı hakimler farklı offside pozisyonda biri var, biri yok diyor. Birisi 3 ay diyor, birisi 6 ay diyor hakimlerin. Bazı hekimler de bunu almak lazım, bunu almamak lazım der. Eğer iki hekim aynı anda karar vermişse tamam, doğrudur. Ama eğer iki hekim ayrı karar vermişse o zaman üçüncü göze gitmeniz lazım. Alnınızın ortasında bir başka doktora gitmeniz lazım.
Üçüncü göze gitmek lazım.
Dolayısıyla bir tiroid nodülü eğer mesela tek nodül var, erkeksiniz, 1 santimin üzerinde ve büyüme gösteriyor. Kenarında damarlanma çoğalmış, içinde kalsifikasyonlar var. Evet, ameliyat. Tamam. Ama bu ameliyat kararını cerrah veremez. Bu ameliyat kararını bir endokrinolog verir ya da bir iç hastalıkları uzmanı verir. Birlikte karar verirler. Bu tiroid bezinin ne kadarını feda edeceklerini. Çünkü hiçbir organınızı feda ettirmeyin. Safra keseniz dahil, apandisiniz dahil. Yani çok gerekli değilse, hayati bir tehdit söz konusu değilse her organ bir fonksiyon nedeniyle bedeninize yerleştirilmiştir. Durup dururken işe yaramıyor diye küçük parmağınızı kestiriyor musunuz?
Tabii ki kestirmiyoruz.
O zaman safra kesenizi, apandisinizi, dişinizi de aldırtmayın.
Çok doğru. Değil mi? Hepsinin bir nedeni, bir sebebi vardır muhakkak.
Tiroid nodülünüzü de kaptırmayın. Hiç acele etmeyin.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Size doyum olmaz.
Estağfurullah.
Verdiğiniz bu değerli bilgiler için size tekrar teşekkür ediyorum. İyi bayramlar dileyerek programımızı noktalayalım istiyorum.
Hepimize, ülkemize, herkese.
İzleyicilerimize de son söz size ait, buyurun.
Ben bayramların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bayramlar bize hayatı öğreten bir zaman dilimi ve biz bayram ziyaretlerini bilirsiniz geleneksel olarak önce bir gün öncesinde ve bayramda devam ederek mezarlık ziyaretleriyle başlarız. O hem bizim bir duygusal görevimiz hem de bize bu dünyanın fani olduğunu hatırlatan bir geleneğimiz. O nedenle güzel günlerimizi güzel günlerle yaşayarak ve her günün aldığımız her nefesin, duyduğumuz her sesin, her rengin, her kokunun, her dokunuşun keyfini çıkararak güzel bir ömür sürelim ve güzel bir bayram yaşayalım hep birlikte.